Yeni yılınız kutlu olsun. Sağlıklı, mutlu nice yıllar dileriz inşallah. Jandarma olarak bizden özel bir isteğiniz, beklentiniz var mı acaba?
Yok, teşekkür ederiz. Mutlu oldum <laughs> kutlamanıza.
Teşekkür ederiz. Biz de iyi yıllar diliyoruz. Yolunuz açık olsun.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Sizlere de iyi yıllar.
İyi yolculuklar, kazasız belasız.
Sağ olun, teşekkür ederim. İyi yıllar dilerim ben de.
Buyurun.
Sürücü belgenizi görebilir miyim?
İyi akşamlar. Yeni yılınız kutlu olsun.
Teşekkürler.
Arkadaşlar, yeni, yeni yıl münasebetiyle emniyet tedbirleri kapsamında uygulama yapıyoruz.
Teşekkürler sizin de. Tabii tabii.
Yok, yok.
Yok yok, biz de direkt burada kalacağız. Alkol hiçbir şekilde kullanmıyoruz.
Peki, iyi yıllar.
Teşekkürler size de.
Teşekkürler, iyi seneler, iyi yolculuklar. Sağ olun. Yok yok. İyi günler, hoş geldiniz beyefendi. Sürücü belgenizi görebilir miyim? Teşekkür ederim.
Bagajınızı açabilir misiniz?
Bırak. Aferin benim kızıma. Devam et. Hop. Ateş. Aferin benim kızıma. Devam et. Buradan.
Sürücü belgenizi alabilir miyim?
Tamam. Peki.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Hemen bir bakalım.
otuz beş A T altı yüz doksan üç siyah renkli Mercedes Vito kontrol edilmesi uygundur.
Devam et. Halim takip arana devam et. Abi devam et.
Belgenizi görebilir miyim?
Teşekkür ederiz.
Mutlu seneler.
Mutlu seneler, iyi yolculuklar.
İyi yolculuklar.
Size de. Sağ olun.